Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM 29 Aralık 2023 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Tefal Tava, 24 cm, 349 lira. Tefal Fırın Tepsisi, 34 cm, 299 lira. Wok Tava, 28 cm, 329 lira. Chef's Krep Tava, 26 cm, 99 lira. Ocaküstü tost tavası, 299 lira. Bonera sahan, 22 cm, 229 lira. Rakle mottolu cam kupa, 250 cc, 26,50 Türk Lirası. Rakle desenli meşrubat bardağı, 510 cc, 23,50 Türk Lirası. Benante kalpli standlı porselen kupa seti, dörtlü, 259 lira. Okyanus rende, 75 lira. Okyanus ahşap görünümlü servis ürünleri, her bir ürün, 34,50 Türk Lirası. Sebze bıçağı, 16,50 Türk Lirası. Mutfak gereçleri, kare süzgeçli badye ve kapaklı kaseler, her biri, 33,50 Türk Lirası. Desenli badya, 21,50 Türk Lirası. Colorina cam saklama kabı, 1350 cc, 49,50 Türk Lirası. Colorina cam saklama kabı, üçlü 200 cc, 55 lira. Colorina cam saklama kabı, 720 cc, 39,50 Türk Lirası. Ören bayan yumak çeşitleri, üçlü, 55 lira. Flamlı eşarp, 100'e 100 cm, 49,50 Türk Lirası. Kadın polar pijama takımı, small'dan X-large bedene kadar, 219 lira. Kız çocuk polar pijama takımı, 7-10 yaş aralığında, 169 lira. Eros çocuk termal alt, üst içlik, 7-10 yaş aralığında, 125 lira. Eros kadın termal alt, üst içlik, small'dan X-large bedene kadar, 175 lira. Eros erkek termal alt, üst içlik, 189 lira. Kadın erkek eşofman altı, 89 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Vakarlı koltuk örtüsü, 170'e 210 cm, 99 lira. North Pacific şemsiye, 137,50 Türk Lirası. Otantik premium masa örtüsü, 140'a 180 cm, 79 lira. Pötikare masa örtüsü, 39,50 Türk Lirası.
Paspas, 40'a 60 cm, 44,50 Türk Lirası. Havlu saç bonesi, karma renklerde, 39,50 Türk Lirası. Kapı altı rüzgar önleyici, 24,50 Türk Lirası. Mikrofiber bulaşık altlığı, 35'e 45 cm, 19,50 Türk Lirası. Paşabahçe ürünlerinde, altılı frezya kase, 175 cc, 59 lira. Frezya büyük kase, 2650 cc, 49 lira. Altılı frezya kase, 330 cc, 79 lira. Kili mercan kulplu bardak, 160 cc, 32,50 Türk Lirası. Aurora servis tabağı, 31,5 cm, 89 lira. Aurora oval servis tabağı, 33 cm, 85 lira. Viva kavanoz, 1500 cc, 79 lira. Viva kavanoz, 900 cc, 69 lira. Aurora servis tabağı, 25 cm, 44,50 Türk Lirası. Altılı Eko su bardağı, 300 cc, 79 lira. Altılı Eko meşrubat bardağı, 350 cc, 89 lira. Borcam kapaklı tencere, 840 cc, 69 lira. Midi patisserie kapaklı servis kasesi, 505 cc, 75 lira. İkonik şişe, 540 cc, 39 lira. İkonik şişe, 360 cc, 29,50 Türk Lirası. Altılı Aurora pasta tabağı, 20,5 cm, 209 lira. Aurora ayaklı şekerlik, 14 cm, 109 lira. Aurora 12 parça çay takımı, 155 cc, 169 lira. Borcam fırın seti, 2500 artı 4350 cc, 229 lira. Patisseri ayaklı kapaklı servis tabak, 269 lira. LG 55 inç 4K Smart NanoCell TV, 24.499 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. TCL 32 inç Full HD Android televizyon, 5699 lira. Ditsu 58 inç Ultra HD Smart LED TV, 10.999 lira. Ditsu 50 inç Ultra HD Android LED TV, 8999 lira. Kumtel yağsız Airfryer, 5,5 litre, 1500 Watt, 1599 lira. Fakir Atria toz torbasız elektrikli süpürge, 890 Watt, 2499 lira. Renç buharlı ütü, 2200 Watt, 599 lira. Keysart 4 çekmeceli derin dondurucu, 102'ye 54 cm, 5999 lira.
Casper VAM 35 4, 128 GB cep telefonu, 4 GB RAM ve 128 GB hafızalı, 5199 lira. Kiwi kablosuz yüzey temizleyici mop paspas, 2000 mAh batarya, 1399 lira. Radyatör antifriz, 3 litre, 99 lira. Otocam suyu, 5 litre, 59,50 Türk Lirası. Çocuk sandalyesi, 69 lira. Molmo Toys oyuncak bebekli karavan seti, 169 lira. Sesli müzikli balık tutma oyunu, 199 lira. El koordinasyon oyunu, 30 adet seviyeli, 179 lira. Çek bırak arabalar, 89 lira. Pop Girls çocuk bileklik yapma seti, 89 lira. Oyuncak çocuk makyaj seti, farklı çeşitlerde, 49,50 Türk Lirası. Oyuncak araçlar, 59 lira. 54 parça denge oyunu, 79 lira. Clementoni lisanslı puzzle, farklı çeşitlerde ve 30 parça, 69 lira. Yataklı oyuncak puset, 89 lira. Lisanslı tekli köpük, 7,50 Türk Lirası. Krom renkli balonlar, 14,50 Türk Lirası. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları eğlenceli boyama kitapları, 14,50 Türk Lirası. Martı Çocuk Çocuğun Kodlama Öğreniyor kitapları, 12,50 Türk Lirası. BİM 29 Aralık 2023 kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.